Merhaba, Hatay Barosu E-Dönüşüm Portalı'na nasıl başvuru yaparız? Bu uygulamadan bahsetmek istiyoruz. hatayavukat.kolaysoft.com.tr adresine giriş sağlarız. Sayfa geldikten sonra E-Smm başvuru formundaki ilgili bilgileri doldurup gönder butonunu tuşlarız. İlgili bilgileri yazdıktan sonra E-Smm hizmet alım tarihini dilerseniz bugün, dilerseniz 1 Haziran olarak başlatabilirsiniz. 1 Haziran tarihi serbest meslek mensupları için zorunlu bir tarihtir. Bu işlemden sonra tanımladığınız e-posta adresinize kullanıcı adınız ve şifreniz gönderilmiştir.